Evet. Şimdi okul seçim başkanlığı üyesi Mehmet Aziz Kaya çıkıyor. Alsana evladım şu mikrofonu. Tamam, ben aldım. Evet. Şu yüksekliği de ayarladım mı? Bu okula köprü yapacağım. Bu okula futbol sahası yapacağım. Bu okula dünyayı koyacağım. Tabii arkadaşlar, bu şaka. Döndüm, döndüm. Arkadaşlar, döndüm, döndüm abi. Abi, öğretmenim, öğretmenim, yardım edin, döndüm. Heh, evet. Bu okula futbol sahası yaptıracağım. Bu okula basketbol sahası yaptıracağım. Bu okula voleybol sahası yaptıracağım. Bu okulun üstüne dünyayı koyacağım. Bu okul dünyadan ibaret olacak. Okul 1955'te kurulmuş kardeşim. Bu okula tarih müzesi yapacağım. Bu okula uzay müzesi yapacağım. Ve seçim bitti. Evet. Evet, oylar sayılıyor. Ha, aradan zaman geçecek. Oylar sayılıyor. Evet, oylar sayıldı. Ve kazanan Mehmet Aziz Kaya. Al mikrofonu ev. Evladım, al mikrofonu. Al, alsana. Evladım al. Tamam, şöyle tekrar ya bu. Bunu ben nasıl ayarda kullanmıştım abi ya. Bir konuşma yap. Hepinize teşekkür ederim öğretmenlerim. Arkadaşlarım, sizin sayenizde kazandım. Bekle bekle kardeşim, size mi soracağım ya? Ha, al şu mikrofonu da, mikrofonuma bir şeymiş, biz bu aralıkta sesimizi çıkarttırdık kardeş. Bu ne arkadaşım, bu ne? Yok seçimmiş, yok şeymiş. Bu ne arkadaşım, bu ne? Bu ne? Siz beni seçtiyseniz seçin. Bu ne? Bu ne?
Bu ne? Video bitti. Yeter be. Kapat şu kamerayı da. Bak kırıyorum be kamerayı.